İsmim Yusuf Cihanoğlu. Karapınar'da çiftçilik yapmaktayız. E, traktörümüzü beş altı ay oldu alalı. E, bin beş yüz iki bin dakar üzerinde dönüyoruz. Bu görmüş olduğunuz tarlada buğday ekiliydi. E, yaklaşık dokuz yüz yirmi kilo dekara, yani bin metre üzerinden söylüyorum, kaldırdık. E, niye büyük motor aldık? Ufak traktörler artık işimizi görmüyor. Yani dekar yüksek olduğu için. Onun haricinde bunun arkasına da muhtemelen büyük ekipman gerekiyordu. Toskana aldık Karapınar'dan, Uğurlu Tarım'dan. Efendime söyleyeyim, niye Toskana aldık? Çok Ar Ge araştırması yaptık. Bunun üzerinde yoğunlaştık. E, makinenin sapı şeyi altına sapı dolamaması, kazanını doldurmaması, e, hızlı çektiğimiz zaman da tarlayı halledebilecek konumda olması, motoru yormaması, alt beş seksen olmasına rağmen yani traktörün mazot yakımını, yani verimi çok iyi, motoru zorlamamakta. O yüzden e, Toskana aldık. Arkasına büyük merdane aldık. O da yine Rahmet Tarım'ın Karapınar Uğurlu Tarım'dan alınma. E, bu da altı yirmi normalinde altı yirmi. Niye altı yirmi? O beş seksen, altı yirmi sağından solundan kapatsın diye altı yirmi aldık. Efendim e, bu ağır tip merdane niçin? Toprağı hazırlamada, yani toprak tohum yatağını ne kadar iyi hazırlarsan o kadar e, verimin yüksek olur. Çünkü toprak yumuşak olursa attığın tohum yumuşak olur, yumuşak yere düşer ve yumuşak yere düştüğü zaman çimlenmesi, efendime söyleyeyim e, zayi olmaması için mecbur sıkı bir şekilde hazırlamak gerekiyor. Yani sadece bu göstermelik. Buna tekrar bir daha gireceğiz, bir daha gireceğiz. Yani en az üç sefer giriyoruz. Daha düz olması için daha ne kadar sıkıştırabilirsek o kadar bizim menfaatimizde yüzde ellisi tarımın. Tohumun yatağını hazırlamak tarımın yüzde ellisi demektir. Bunlar ikisi de katlanır. Niye katlanır? Ee, dar yollarda, gidebileceğin yerlerde, yani bundan yürümek çok zordur. Gitmez, yani kırılma, takışma imkanı vardır. Bunlar iki otuz beş yol şeyi, traktörün bakın arkasını geçmemekte. Katlandığı zaman yolda gitmesi daha kolay. Ekipmanı istediğin yere taşıması daha kolay. Hakeza şey de öyle. E, rovatör de öyle. Yani biz alabora diyoruz. E, buna rovatör diyorlar da.
Bu da katlanır. Bunun katlanır olmasının şöyle bir avantajı var. Hem gideceği yere daha düzgün gitmesi hem de bu katlandığı zaman göstereyim. Bu katlandığı zaman örnek veriyorum, bizim tarlalarımızda şey çok. Damlama kalıntısı, çuvaldır, laylondur, bu gibi şeyler çok. Şunlara doladığı zaman, bu katlandığı zaman burası komple biz görebiliyoruz, hakim olabiliyoruz. Temizlemesi daha kolay. Ee, hiçbir sıkıntı şimdiye kadar görmedik. En az bin beş yüz dakar falan bundan yer yaptım şu ana kadar. Yani motoru aldıktan bu yana. Mısır yerlerini de hazırladım. En ufak bir problemle karşılaşmadık. Ee, onun haricinde işte bunun katlanmasında şu da var. Yol emniyetini almak gerekiyor. Birbirine bağlamak gerekiyor. Ha, kısa mesafelerde bağlamaya gerek yok ama katlanınca sadece motorun arkasına gelebilecek şekilde karşıdan gelen yoldan, dar bir yoldan gelen olursa hem birbirine değmeyecek, hem o insanı zora sokmayacak, hem beni zora sokmayacak. Ekipmanın böyle bir katlanmasının özelliği var. O yüzden e, büyük ekipman alabilecek insanlara tavsiye edebilirim. Gönül rahatlığıyla tavsiye edebilirim. Bu problem yaşamadık. Problem yaşadığımız zaman da eğer ola ki yaşarsak servis ağı çok iyi ve anında e, bayimiz müdahale edip yani değiştirmeyle, parçasıyla aynı gün aynı saatte beni tekrar yürütebilme imkanına sahibiz.